Ebu Hureyre dedi ki, Peygamber aleyhisselam, bir gün insanların arasında iken bir adam gelip ona, ey Allah'ın Resulü, iman nedir, diye sordu. Peygamber aleyhisselam, İman Allah'a, meleklerine, kitabına, ona kavuşmaya, peygamberlerine iman etmen ve öldükten sonra son dirilmeye iman etmendir buyurdu. Adam, ey Allah'ın Resulü, İslam nedir, diye sordu. Peygamber aleyhisselam, İslam, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayarak ona kulluk etmen, farz olan namazı dosdoğru kılman, farz olan zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, buyurdu. Adam, ey Allah'ın Resulü, İhsan nedir, diye sordu. Peygamber, S A V, İhsan, Allah'ı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmen, her ne kadar onu görmüyorsan da o seni görmektedir, buyurdu. Adam, ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak, dedi. Peygamber S A V, bu konuda soru sorulan kimse, soruyu sorandan daha fazla bilgili değildir. Fakat sana alametlerini bildireyim, Ciriye efendisini doğurursa işte bu kıyamet alametlerindendir. Yine çıplak, yalın ayak, takımı kimseler, insanlara lider olursa işte bu kıyamet alametlerindendir. Kuzu, oğlak çobanları bina yapma konusunda birbirleriyle yarış ederlerse işte bu da kıyamet alametlerindendir. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi, Allah'tan başka hiç kimsenin bilemediği beş şarta girmektedir, buyurdu. Daha sonra Peygamber, S A ve kıyametin ne zaman kopacağı hakkındaki bilgi ancak Allah'ın katındadır. Yağmuru O yağdırır, rahimlerde olanı O bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Yine hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Şüphesiz Allah, her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Lukman, otuz bir otuz dört ayetini okudu. Ebu Hureyre, sözüne devamla, der ki, sonra soruyu soran adam çekip gitti. Peygamber aleyhisselam, onu bana geri çağırın, buyurdu. Bunun üzerine sahabiler, geri çevirmek için onun peşine düştüler. Fakat onunla ilgili hiçbir şey göremediler. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam, işte bu, gelen kimse, Cebrail idi. İnsanlara dinini öğretmek için gelmişti, buyurdu. Bu hadis, İslam'ın temel inanç, ibadet ve ahlaki boyutlarını açıklayan önemli bir metindir. Hadisin anlamını şu şekilde özetleyebiliriz: İman, Peygamber Efendimiz aleyhisselam, imanı Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahirete ve kadere inanmak olarak tanımlamaktadır. Bir Müslümanın sahip olması gereken temel inanç esaslarını ifade eder. İslam, İslam'ın temel ibadetlerini tanımlarken, Allah'a şirk koşmadan ibadet etmeyi, namazı kılmayı, zekat vermeyi ve Ramazan orucunu tutmayı vurgulamaktadır.
İslam'ın dışa yansıyan uygulamalarını ifade eder. İhsan, kişinin Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmesi, yani onun her an kendisini gördüğünün farkında olarak yaşaması gerektiği belirtilmektedir. İbadetlerin samimi bir şekilde yerine getirilmesi gerektiğini gösterir. Kıyametin zamanı, kıyametin vaktinin yalnızca Allah tarafından bilindiği, fakat bazı alametlerinin ortaya çıkacağı anlatılmaktadır. Bunlar arasında sosyal ve ahlaki değişimler, toplumsal statülerin tersine dönmesi ve insanların dünya malı için yarışması gibi işaretler sıralanmıştır. Allah'ın bilgisi, hadisin sonunda, Lokman Suresi otuz dördüncü ayet okunarak insanın geleceğiyle ilgili kesin bilgiye sahip olamayacağı, rızkı, eceli ve kıyamet vakti gibi bilgilerin yalnızca Allah'a ait olduğu vurgulanmaktadır. Bu hadis, İslam'ın üç temel kavramını açıklayan en önemli metinlerden biri olduğu için, dinin anlaşılması açısından büyük bir öneme sahiptir.